Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır. Olmaya bahtu saadet dünyada vahdet gibi. Kov bu ayşu işreti çün kim fenadır akıbet. Yâr-ı baki ister isen olmaya taat gibi. Olsa kullar sayısınca ömrüne haddü adet. Gelmeye bu şişeyi çarh içre bir saat gibi. Ger huzur etmek dilersen ey muhibbi fari ol. Olmaya vahdet makamı guşe-i uzlet gibi.